İnşallah da falan açmadılar.
Akşam haberlerde Cumhurbaşkanımız demeç verdiği sırada ağza alınmayacak hakaretlerde bulunuyor eşim. Cumhurbaşkanımıza küfür ediyor. Ağır hakaret ediyor. Ben kendisine devamlı uyarıyorum. Neden yapıyorsun bunu? Cumhurbaşkanımız iyi insan. Türkiye için faydalı şeyler yaptı. Uyarmama rağmen devamlı haberleri kanalını kapatıyor. Değişik kanallar açıyor. Bu zaman zaman küfürler devam edince kendisine söyledim. Senin ses kaydını alırım, şikayet ederim. Ses kaydını aç, küfürlerim tekrarlayayım dedi. Cep telefon ses kaydını açtığımda aynı hakaretleri tekrarladı. Şahsıma da küfür etti. Ses kaydını aldı mı diye sordu. Ben de aldım, aldığını söyledi. Tamam dedi, ses kaydına da mevcut. Pazartesi sana boşama davası açıyorum dedi. Tabii eşim boşama davasını açtı ama farklı yöntemle açtı. Bunu gündeme getirmedi. Bana şiddet uyguladı dedi. Bana ondan sonra evden uzaklaştırma verdi. Zaten eşimin bunları hep planlı şekilde yaptığını sonradan anladım. 8. ayda zaten bana demişti, beni sevdiğini kanıtla demişti. Ben seni seviyorum dedim. Kanıtla o zaman nasıl olacak dedim. Notere gidelim, evi üstüme yap dedi. Ben de eşimin güvendiğim için o an için notere gittim. Mal paylaşımı rejimi yaptım. Şimdi evime de giremiyorum. Eşyalarımı da alamıyorum. Tanıdık bir inşaat bir abimiz var, Üzeyir abi. Bazen inşaatta kalıyorum. Ben kendim tır şoförüyüm şehir içi. Vardiyalı çalışıyoruz. Tırda yatamıyorum. Bu aralar vardiyacı arkadaş çıktı. Tek kullanıyorum tırı. Tırda yatıyorum. Ama şirketten öğrendim. Vardiyacı arkadaş gelecek. Şu anda param da yok. Ne yapacağım bilemiyorum. Mağdur durumdayım. Hiç geçmedi. Hiç geçmedi. Bununla ilgili hiçbir şey